Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ömer Selim. Arkadaşlar bu videoda herkesin bildiği gibi Subway Surf oynuyoruz. Dünyada bir aralar çok ünleşmişti. Hatta 2017'de 2 milyar kişi oynamayı aşmıştı. 2012 <laughs> doğum tarihimle eşit. Benle aynı yaşta olan bir oyun oynuyoruz şimdi. Ben arkadaşlar Subway Surf oynadım. Böyle custom custom falan aklıma video çekmek geldi. Ondan sonra işte böyle karakterlerim var. Bu zaten oyuna başladığından direkt veriliyor. Sonra bu kostümü zaten ücretsiz olarak veriliyor. Bu şapkayla falan çıkıyor. Böyle kostümleri de şapkayla çıkıyor. Bu da şapkayla çıkıyor. Daha doğrusu bu radyoyla çıkıyor. Böyle gördüğünüz gibi bu radyolardan. Bu böyle gitarlardan çıkıyor. Bu da garip bir uzay aracından çıkıyor. Bunlar altınla alınıyor arkadaşlar. Bilmiyorsanız. Bunların kostümü de şu anahtarla alınıyor. Sol üstte gördüğünüz gibi. Mesela benim 20 anahtarım var. Böyle kostümler. Bak bunun kostümü. Bu da gerçeği. Bu bak bunun kostümü. Bu da gerçeği. Bunu almıyorum. <laughs> Bu bunun kostümü. Bu da gerçeği. Ben bunun için altın biriktiriyorum. İstesem bunu alırdım böyle. Bir de arkadaşlar bu hayranımızın tasarımı demişler. Bu oyuna 3 günlük olan bir şeyde geldi. 60 bin elmas. Ay 60 bin altında. Ben de alayım dedim. Çok yani yeşil rengi beğenirim ben. Bu da var. Bir de arkadaşlar bu şu an paralı galiba bildiğime göre. Bunun paralı mı işte para mı yatırdığını falan diye sorursanız bu aralar bu bir aralar 75 anahtara gelmişti. Ben 75 anahtarla aldım. Ben anahtar biriktiriyordum. Bugün tüm karakterlerle maç atacağız. İlk isterseniz Trime'la maçımızı atalım. Ha bir de arkadaşlar böyle kaykaylar var. Mesela kaykayıma bakalım benim. Bak benimkisi mesela ısınlanabiliyor böyle. Değişik bir sürü kaykay var. Neyse biz lafı uzatmadan maçımıza geçelim. Benim arkadaşlar 3 milyon. Yani rekoru hatta bu karakterle yapmıştım. Çok iyi abi ya. Yani Subway Surf ben çok seviyorum. Ben arkadaşlar bu arada 2017'de çok sonra işte tekrar oynamaya <laughs> başladım. Stres oluyorum şu an. Sonra tekrar oynamaya başladım. 2021'de. Ya ben internetten görüyorum arkadaşlar. Bunda 170 milyon falan yapıyorlar mesela. Önceden abi Top Run'da dünyada kaçıncısın o gözüküyordu. Hatırlıyorsam.
Öyle. Ben dünyada falan eskiden kaç skorum kaçtı falan hiçbir şey hatırlamıyorum ama 3 milyon. Yani 1 milyon 2 milyon. İlk arkadaşlar şöyleydi. İlk işte bir normal skor yaptım. Ondan sonra 100 bin yapmıştım. Ondan sonra 200 bin yaptım. Ondan sonra kaç yaptım? Ondan sonra 644 bin yaptım. Tabii arkadaşlar skor rekor kırmak için illaki reklam izlemek gerekir. 644 bin yaptım. Ondan sonra 1 milyon yaptım. Çok şaşırmıştım. Acaba ya 1 milyon yapılıyor mu falan demiştim. Ben 1 milyon yapıldığına falan çok şaşırıyordum. Sonra ben kendim 1 milyon yaptığımda da gene şaşırmıştım. Yani ne bekliyorduk? <laughs> Ondan sonra ne olmuş? Ha, 1 milyon yaptım. En son işte 3 milyon yaptım. Bayağı bir reklam izledim. Elmas falan verdim. Çünkü gerekli arkadaşlar bir skor kırmak için. Gerekli bir şey reklam izlemek. Öbür yani adam 100 bin yapar da gerçi. <laughs> Bu arada arkadaşlar bir dakika. Böyle duruyorum. Buradaki kelimeleri eğer yaparsak bir tane puan, daha doğrusu adım arttırıyor. Ben adımlarım full olduğu için benimkisi artmıyor ama. Time'da oynayalım. Çok zaman sürüyor ya. Ben yanacağım. Her karakterlerle oynamamız için yani yanmak lazım. Kutumuzu açalım bakalım. İçinden vay altın çıktı. Şöyle mi diyelim ha. Mi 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 hadi. Mi. Yani bununla oynayalım. Tank Bots. Çok seviyorum ben bu karakteri. Böyle gözümü alıyor. İyi. Çok arkadaşlar zaten böyle altınları topluyorsan koşma oyunu. Yani bence bana göre şöyle bir oyun gibi geliyor. Brawl Stars gibi böyle amaçlı bir oyun değil. Bu bana göre vakit geçirmek için bir oyun. Hatta bu oyunu çıktıktan sonra buna benzer bir sürü oyun yapıldı bildiğiniz gibi. İşte bir çizgi filmlerin veya oyunun bu oyunda yapıldı. Öyle bir sürü buna benzer bir sürü oyun yapıldı. Bir sürü. Ama yani bunların atası bu. Öyle diyeyim. Tank Bots. Hoppa. Burada arkadaşlar bir de bu oyunda çok güzel challenge'lar yapılır. İşte mesela atıyorum oyunda sürekli zıplamak gibi.
Bu arada arkadaşlar benim uçma süremde siz daha oyuna eğer yeni başladıysanız ve uçma süresini böyle hiç arttırmadıysanız, yani bu uçma süreleri artıyor, arttırabiliyorsunuz. Bu çok iyi bir özellik. Başladığınızda mesela bu uçma süresi 14 saniye. Diğerleri de 19 saniyeydi galiba. Yani çok hatırlamıyorum ki. Ha, 19 saniyeydi galiba. Sonra benim şu an işte bayağı bir altın verdim. Bu uçma kaç saniye? 25 saniye. <clears throat> Ben zıp zıp ayakkabı yükseltmedim arkadaşlar. Zıp zıp ayakkabı sevmiyorum. Puan katlayıcı ve mıknatıs da 30 saniye. <laughs> Yani 30 saniye ya, düşünsenize 30 saniye mıknatısınız var. Çok iyi. Yani benim açımdan doğru çok iyi. Şurada Fry var. Kızlarla oynamayacağım. Boş vakit kaybı. Şöyle Frank'imiz var. Hadi bakalım. Frank. Arkadaşlar Frank yiyince kulağınızı bir şey ısırıyor gibi. <laughs> Brawl Stars'ta da Frank var. Ben bunu gördüğümde çok şaşırmıştım. Ay. Benim bu arada 3 milyon rekorum az önce oynadığım Prime'laydı. 1 milyon rekorum da Prime'la ama 644 bin Prime'la değildi. O zaman bende Prime yoktu zaten. Bir de arkadaşlar oyundaki yerler sürekli birbirine benzeyebiliyor. Yani oyununu oynadınız mı artık aklınıza yerleşiyor oyunda. Şimdi neresi çıkacağı. Ve mesela öyle oldu. Ben 3 milyonu falan süre yaptım. Bak bazen böyle altın yerleri veriyor. Çok mutlu oluyorum. Hatta o altın yerlerinin en başında da mıknatıs veriyor. Çok mutlu oluyorum. Çok seviniyorum mıknatıs. Yani tüm altınları alıyorsun ya. Sizce nasıl? Hoppa, ilerleyelim. Kutumuzu da aldık. Kutu. Ha, bu arada arkadaşlar radyolar, işte şapkalar, gitarlar, uzay makineleri falan nereden çıkıyor diye soracak olursanız bunlar kutulardan çıkıyor arkadaşlar. Öyle işte kutulardan çıkıyor biliyor. Başka bir de arkadaşlar sadece özel simge kutusu diye bir şey var. Galiba o 6 elmas 6 anahtara. Ben anahtarın nedense sürekli elmas diyorum. 6 anahtara satılıyor.
6 anahtar yani bence simge kutusuna değmez. Oradan simge çıkıyor. Tabi ne kadar çok simge çıkıyor onu bilmiyorum. Yani bir karakterin ne kadar çok simge veriyor bilmiyorum. Ya ona hiç görmediğim için kararımı ben şu anlık böyle veriyorum. 6 anahtar ya. Zaten anahtar zor bulunan bir şey. Ha bak arkadaşlar, altın cenneti dediğim bu benim. Her yerde altın oluyor ve ölme şansın yok. Bak bunlar da işte parkurlu altın diyorum ben bunlara da. Yani ekmek gibi. Yapıyorsun, kazanıyorsun. Ekmek gibi. Evine ekmek götürmek gibi. Emek olunca yemek olması gibi. Bunun gibi düşünüyorum ben. Geliyorum falan. Filan Inter Milan. Lan yan artık bir delireceğim. Kutumuzu açalım. Vay altın çıktı. Vay altın çıktı. Vay al. Hadi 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 hadi. Uy, Ninja Go. Yes. Ninja'nın şu kostümünü de çok seviyorum. Böyle yakıyor reis. <laughs> Ben arkadaşlar bu Subway Surf'ü dediğim gibi başladı. Oynuyordum. Çok sarmıştı beni. Sonra bugün işte video çekmek aklıma geldi. Videoyu ben de şimdi çekeyim dedim. Çektim. Bak. Çekiyorum. Ne konuşacağım aklıma gelmiyor ya. Arkadaşlar oynarken çok konsantre oluyorum. Böyle mesela 3 milyondayken çok hızlanıyor. Görmelisiniz o hızı. Yani aşırı derecede hızlanıyor. Vallahi yani oynayamıyorum o kadar derecede. Yani reklam izlemek orada şart. Bir kere. Hoppa. Hoppa. Alalım mıknatısımızı. Eğil. Geri çekil. Geri çekil. Geri çekil. Sağ. Bakalım. Arkadaşlar bu arada sağda yüksek puan o top run'da olan kimleri geçiyorsunuz? Sağda o gözüküyor. Bir de normal arkadaşlar orayı niye yapmış onu anlamadım. Böyle bir de normal kişileri geçiyorsunuz. 35 bin 35 bin neydi? Mesela 35 bine gelince bir tane kız geçmiş oluyorsun. 5 bine gelince şu size gösterdiğim King'i geçmiş oluyorsunuz. Ondan sonra işte 20 bine geçince şu radyo ile çıkan şeyi geçmiş oluyorsunuz. Ben o kısmı anlamadım. İşte 50 bine gelince falan şu normal Jake'i geçmiş oluyorsunuz. Ben o kısmı cidden anlamadım.
Ya garip bir kısım olmuş işte. 45. kademeye gelince yutanıyorsunuz. Cidden dediğim gibi çok garip olmuş. Gerçi manasını çözseydim garip olmuş demeyebilirdim. Ve oynuyordum. Yan ya abi. Sinir oldum. <laughs> Arkadaşlar oynarken yanmıyorum. Hadi bakayım, bir de bu var. Biraz daha var işte. Şunların böyle normal kostümü de var. Robot. Robotu çok sevmiyorum aslında. Almak için almıştım robotu. Hayır, yukarıya yetişemedim. Oh no. I don't know. Oh no. Oh no. Hoppa. Bu oyunda of. Bazen arkadaşlar oynarken oyun beni sıktığı oluyor. O zamanlarda zaten Brawl Stars'a falan gidiyorum. Bu arada arkadaşlar benim oynadığım bir oyun daha var. O oyunun da videosunu çekeceğim. Şimdiden spoiler vermek istemiyorum. Sürpriz olsun size. 215 altın toplamışız. Konsantre olmaya çalışıyorum. Yan lan. <laughs> Oha arkadaşlar, oyun bug'ı girmedi mi sizce de? Orada arkadaşlar. Ben eğilmemiştim. Yana gelip zaten eğilmem orada bir saniye içinde zor bir şeydi. Ne oldu ya? Garip, anlamadım. Hiçbir şey anlamadım şu an. Bunu oynayalım bakalım. Ben de bununla hiç oynamamıştım he. Hiç oynayasım gelmemişti. Oynayalım bakalım. Ben bunun kostümünü daha çok istiyorum. Bu aslında böyle çok güzel değil. Zaten 120 topladığımı geliyor. Ama işte bende 50 sıkıntı. Şu kızın kostümü gelecek galiba bana. 200. Şu an 118'de. Ba. Oy. Altınları toplayalım bakalım. Bakın sağdaki kişi aynı karakterimiz. Hoppa. Hop. İyi edelim bakalım. Sakin arkadaşlar. Ben böyle ara sıra hava atmak için şöyle yapıyorum. Bakın şöyle şöyle şöyle. Zıplıyorum, eğiliyorum. Zıplıyorum, eğiliyorum. Hoppa. Hoppa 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 hoppa. Hoppa. Hoppa.
Bunun arkadaşlar sesi falan da değişmiş. Subway Surf çok değişmiş ya 2017'den beri. Sesi falan da değişmiş. Ama bence bana sorarsanız eski sesi daha iyiydi. Böyle dın dan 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 dan. Ya o sesi gitmiş arkadaşlar. Yeni bir ses gelmiş. Vibes. Vibes diye bir garip, garip bir ses gelmiş. Bana sorarsanız eski ses daha iyiydi. Oyuna daha çok konsantre olmamızı sağlıyordu. Din dan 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 dan. Bir de dikkat bozucuydu. Konsantre olmamızı sağlıyor dedim. Dikkat bozucu dedim. Bende <laughs> de biraz var işte. Bak. 2017 arkadaşlar. Ben ilk bu bilgiyi duyduğumda çok şaşırmıştım. 2012'de bir kere yapılmış. Benle yaşıt. Ondan sonra bir de 2017'de yani 2 milyar şeye aşmış arkadaşlar. Bu çok büyük bir başarı. Yani şöyle nasıl desem. Dünyada 7 kişi var. Yani çeyreği oynuyormuş öyle diyeyim arkadaşlar. Zaten 4 tane aynen. 2 8 oluyor. O da işte 7 milyar kişi var. Bunun 2 milyarı oynuyormuş. Hatta 2 milyarı aşmış artık. 2 milyar kişiyi aşmış. Daha ne kadar oynuyor yani. Ama 3 milyar da değil. 3 milyar da değil, 2 milyar da değil. Yani onun ortasında bir şey. Çok şaşırdım ya ben bu bilgiyi duyduğumda. Aslında arkadaşlar konsantre olmamızı istiyor yan. Yan ya yan. Yan. Oh. Çok garip. Hadi. Karakterlerden son maçımızda yapalım. Haydi bakalım Jay kim benim? Ana karakter. Ana karakter. Bam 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 bam. Bu oyunun hikayesi iyi hatırlayamıyorum ya. Bir hikayesi vardı, onu hatırlıyorum ama izlemiştim ama çok hatırlamıyorum. Hop. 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 Hop hop hadi. Lan. Dur lan. Dur. Hop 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 hop. Güzel.
Lan ne oluyor? Abarttım galiba. Wait. I like to do hello. <laughs> Tam etrafıma yapacaktım, olmadı. Neyse arkadaşlar, bu videomuzdan da bu kadar olsun. Umarım eğlenmişsinizdir. Daha çok bu Subway Surf videosu gelmesini istiyorsanız like atmayı ve kanalıma unutmayın. Yorumlara yazın zaten. Subway Surf videoları gelsin diye. Sizi seviyorum. Bay bay.